Dünyada en çok kullanılan müzik programlarından biri olan Spotify nasıl böyle başarılı bir hale geldi? Onun başarısının sırrı ne? Nerede doğru yaptı ve nasıl bu kadar başarılı oldu? Bu başarının arkasındaki isim ve isimler kimler? Bunun gibi ve daha fazla soruya cevap bulacağımız videomuza hoş geldiniz. Unutmadan, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanala beğeni ve yorum yaparak hem beni mutlu edersiniz hem de kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Spotify'ın kurucusu Daniel Ek'i tanıyalım. Kendisi 1983 yılında İsveç Stockholm'de dünyaya gelmiş, girişimci ruha sahip bir vatandaş. Orta sınıf bir ailenin çocuğu olan Daniel, derslerinde de oldukça başarılıydı. Çocukluğundan itibaren aşırı derecede müziğe ve yazılım konusunda merak salmıştı. Müzik merakı aileden gelmekteydi. Anneannesi ve dedesi müzik konusunda başarılı insanlardı. Dedesi caz piyanistiyken anneannesi ise opera sanatçısıydı. Kendisi de henüz 4 yaşındayken basit parçalar çalmaya başlamıştı. Ailedekiler de müzik yeteneği olunca genler yardımıyla ona da geçmiş. Müzik sayesinde öğretmenleriyle arası iyi olmuş. Ona ekstra olarak ilgi gösterilmesini sağlamıştı. Özellikle de müzik öğretmeni ondaki yeteneği görerek ona yönlendirmelerde bulunmuştur. Henüz küçük yaşlardan itibaren ne kadar girişken ve ticaret odaklı düşündüğünü herkese göstermiştir. 13 yaşında ilk web sitesini yaparak satmıştır. 14 yaşına geldiğinde yazılım dillerinde kendini geliştirmiştir ve internet sitesi yapıp satarak para kazanmaya başlamıştır. Bu durum öyle bir hal almaya başladı ki çok kısa süre içerisinde kendi ekibini kurarak web sitesi satışına başlar. Aylık neredeyse ortalama 50 bin dolar civarında kazanıyordu. Bu gelir ailede para kazanan herkesin toplamından fazlaydı. Daniel kendine ne kadar güvendiyse artık bilinmez, daha liseyi bile bitirmeden Google'a iş başvurusunda bulunur. Google tarafından reddedilir. Gerekçe olarak henüz üniversite mezunu olmamasını gösterirler. Bu negatif dönüş çoğu insanı demoralize ederek hayattan soğutur. Ancak bu durum Daniel için böyle olmadı. Daniel daha fazla çabalayarak işlerini büyütmeye ve yeni girişimler arama yoluna girer. 18 yaşına geldiğinde 30 kadar insana istihdam sağlayan genç bir girişimci olur. Vergisini ödüyor ve ülkesine yararlı bir birey olarak hayatına devam ediyordu. Ama bir şeyler eksikti.
Henüz istediği noktaya daha gelmemişti ve bunun için çok çalışması lazımdı. Para kazanmasını kazanıyordu ancak deneyim konusunda gelişen dünyaya yetişemiyordu. Bu yüzden işlerini çalışanlarına devrederek Trader isimli bir firmada işe girer. Bu firmada çalışırken kendini geliştirmekle kalmayarak yeni fikirlere de yelken açar. Çünkü burada insanlarla iletişim kuruyor, yeni imkanlar ve yeni fikirlerle kendini geliştirebiliyordur. Trader şirketinde yeterince kendini geliştirdiğini düşünerek oradan ayrılır ve Advertise adındaki reklam şirketini kurar. Tabii bu girişim kendisine milyon dolarlar kazandıracaktır. Kısa sürede şirketini büyüten Daniel, Trader Devil adındaki İsveçli pazarlama şirketine satar. Cebine milyonları doldurunca tabii ki demotivasyon beraberinde gelmiştir. Artık özgüveni tavan yapan Daniel'ın ilk yaptığı şey tabii ki de bir Ferrari almak oldu. Gece hayatının da önemli simalarından olan Daniel'ın bir anda bütün çevresi değişti. Etrafındaki herkesin değişmesi onun açısından pek iyi değildi. Etrafındakileri akbaba gibi gördüğünden kısa süre sonra onlardan uzaklaşmaya ve güven problemi yaşamaya başlar. uTorrent'ın CEO'luğunu yaparken uTorrent satılınca görevine son verilir. Aslında genç yaşında kazandığı paralar kendisine ve ailesine bir ömür yetecek kadardı. Ancak o durmayı seçmeyerek yeni fikirler adına inzivaya çekilir. İnzivaya çekilirken yanında hem şirketini sattığı hem de yakın arkadaşı olan Martin Lorenzo vardı. İkisinin de maddi durumu çok iyi durumdadır. Ama isimlerini imza haline hala getirememiş, kitlelere duyuramamışlardır. Bu yüzden kendilerini kapatırlar. İnziva sırasında birçok fikir düşünürler. Ancak bu fikirlerin hiçbiri kafalarına yatmamıştır. İnziva sırasında yeni fikirler edinip kafalarını açmak için birkaç şarkı dinlerler. Ancak şarkıların hem ses olarak dengesizliği hem de kalitesizliği onları aşırı derecede rahatsız etmişti. Ayrıca şarkılara erişim de o kadar kolay değildi. Aradığını bulmak, bulduktan sonra oynatmak, uygun medya player'ı bulmak uzun işti. O an iki arkadaşın kafalarında ampuller yanmıştı. Müzik uygulaması yapacağız ve herkes kalite kaybı olmadan istediği şarkıya istediği yerden ulaşabilecekti. Bu fikir ikiliyi mutlu etse de Napster'ın kurucusu Sean Parker'ın durumuna düşmek istemiyorlardı. Sonuçta o illegal yollardan şarkılara erişmenin yolunu insanlara sunmuş ve telif hakları yüzünden başı belaya girmişti. Farklı ve legal bir yol bulmaları gerekiyordu. Korsan müzikler piyasayı alt üst etmiş, hem şarkıcılar için hem de yapımcılar için maddi ve manevi kapanmaz yaralar açmıştı.
Bu problem ikilimiz için aslında bulunmaz nimetti. Tam istedikleri ortamdı. Sonuçta kurt puslu havayı severdi. Ar-Ge, pazar araştırması derken 2 yıl kadar zaman geçmişti. Yapımcılar müzik dağıtım şirketlerine astronomik rakamlar ödüyorlardı. Korsan müzikler yüzünden de satışlar istenildiği gibi olmuyordu. Daniel ve Martin ikilisi yapımcılarla görüşerek hem küçük bütçelerle şarkılarını yayınlayacaklarını hem de korsanı günden güne azaltmayı hedeflerinden bahsederler. Bu durum yapımcıların kafasına yatmış ve müzik şirketleriyle telif anlaşması yaparak piyasaya hızlı bir giriş yaparlar. İlk yıl istedikleri etkiyi alamazlar. Hatta zarar ederler. Ancak uygulamadaki potansiyelin bilincinde olduklarından arkasında durmaya devam ederler. Her şirketin emekleme, düşme ve kalkma dönemleri muhakkak olmuştur. Daniel uzun süre yatırımcı arar. Ancak bir türlü aradığı yatırımı bulamaz. Küçük çaplı yatırımlar alsa da istediği etkiyi bir türlü bulamazlar. Şirketin içinde sorunları değerlendirirken Spotify'a en çok zarar veren sistemin davet üzerine üyelik sistemi olması anlaşıldı. O yıllarda Spotify'a davetiyeniz yoksa üye olamıyordunuz. Bunun Spotify'ın önünde büyük bir engel olduğunu görerek kaldırırlar. Dağdan yuvarlanan kar topu gibi hızla aboneleri çoğalır ve şirketin aşağıya doğru olan ivmesini bir anda yukarı çevirir. Tabii bu durum müziklerle vakti zamanında içli dışlı olan yaşlı kurdun dikkatini çekmiştir. Kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Tabii ki de Sean Parker'dan. Kendisi vakti zamanında Napster sayesinde hatırı sayılır paralar kazanmıştı. Spotify'ın ismini duyar duymaz yakın arkadaşı olan Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg'e haber uçurur. Spotify'ı inceleyen ikili gelecek olduğunu düşünerek yatırım yaparlar ve Mark Spotify'ı çok beğendiğine dair Facebook'ta paylaşımlarda bulunur. Spotify davetiye sistemini bir kenara bıraktı demiştik. Bunun yerine üyelik sistemini devreye soktu. Üye olanlar ayrıcalıklardan yararlanırken üye olmayanlara bazı kısıtlamalar getiriliyordu. Amerika pazarına girmesiyle kitlesi bir anda artmıştı. O zamanlar hem şirketin avukatı olan hem de Amerika'ya açılmasını sağlayan avukat Petra Hansen, şirket yetkililerine isteyen kişilerin istedikleri şekilde müzik listesi oluşturmalarına yardımcı olarak bir sistem önerdi. Bu sistem sadece premium üyeliğe sunacaktı. Tabii şirket tarafından kabul edildi ve hala da kullanılmakta. Şu anda Spotify 551 milyon aktif kullanıcıya, 220 milyon da premium aboneye sahiptir. Daniel Ek'in şu anda serveti 2,5 milyar dolar civarındadır. Aradığı ismi Spotify ile bulan Daniel, eski hızlı hayatını geride bırakarak 2018 yılında evlendiği Sofia ve kızlarıyla Stockholm'da sade bir hayat sürüyor.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızla da beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.